Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah, bismillah. Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Her nefis, her canlı, her ruh taşıyan mutlaka ölümü tadacaktır buyuruyor Cenab-ı Hak. Minallahi Teala vel ba'su ba'del mevt hakkun diyoruz. Yani ölüm ahiret yolculuklarını haklarında hayırlı eylesin. Münker ve Nekir'in Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.